Günaydın. Çok güzel uyudum ya vallahi. Şimdi kalkacağız, bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra ufak bir Antalya turu. Şimdi Antalya'da Temmuz sıcağında nasıl hayatta kalırsınız? Bununla. 7/24 açık oluyor ve hiçbir şekilde kapatmıyoruz. Çünkü aşırı sıcak. Işıl abla bize tost yapıyor. Antalya'da bizimkilerle yaşamanın en güzel yanı da bu koca adam. Antalya aslında muazzam soğuk değil. Sobaya çok ihtiyaç yok. Yani doğu kadar soğuk değil. Ama bizimkiler keyifçi olduğu için ve burada yanan odunları izlerken, onun çıtırtılarını dinlerken ve onun ısısıyla kemiklerine kadar ısınmayı çok seviyorlar. Bu da babamın ufak tefek zevkleri. Ama bunun iğnesi falan kırılmıştı galiba en son. Plakların geri kalanı da burada. Koleksiyon da bayağı zengin. AC/DC'den Pavarotti'ye, The Beatles'dan John Lennon'a, Erkin Koray'dan Nirvana'ya, Mozart'tan Jimi Hendrix'e. Bu da annemin sandalyesi. Bunlar da benim yaptığım resimlerden bir tanesi. Bu daha yeni kapanan Antalya Müzesi'nde bir rölyefti. Bunu da ben yaptım. Ama çok sevmiyorum. Ailem seviyor, o yüzden tutuyorlar. Ben ve yeni güneş gözlüklerim. Bunlar aslında yeni değil. Daha önce kullanıyordum ama İrlanda'ya geri dönerken bunları Türkiye'de unutmuştum. Bayağı da yakışıyorlar bana. Afiyet çek. 2.30'a geliyor. Bu sıcakta bu saati beklemek zorundasınız dışarı çıkmak için. Yapacak bir şey yok. Hazır mısın ablişko? Bunlar da ablamın ders kitaplarıymış. Ne işi varsa burada. Burası benim ilkokul.
Benim de.
Doğru, abla da burada okudu. Bir de Neco var, ortanca. O da burada okudu. Belli, çok çirkin olmuş. Işıl'ın beni dün karşıladığı yerdeyiz şu an. Ne diyorsun lan? Bu ablişko'nun.
Thank you.
Aferin. Bu da benim. Seninki niye küçük lan? Ha, sen küçük boy mu istedin? Ben ikisini şey sandım. Aynı boy istedik sandım. Vur.
<laughs>
Hadi.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün size içeceğimi tanıtıyorum. Mango Dragon Fruit.
Yakından göster şöyle.
<laughs> Starbucks'tan aldım. Güzel bu arada. Ben aslında önceden white chocolate mocha falan içiyordum ama şimdi nedense artık böyle kahve içmek sarmıyor. Abim de bunu aldı. Ne bu? Ice latte. Yumuşak içim içmiyor. Yumuşak içim güzel ama bu kötü. Bu güzel.
Erkek adam yumuşak içimsiz latte içer.
Şiddetle öneriyorum ve reklam değildir. Kendi paramızla, yani kendi parasıyla gitti aldı.
Aferin.
Durduruyorum.
Şu an kayıt açtın mı?
Tutamıyorsun işte. Ben artık kameramanım.
Evet arkadaşlar, Antalya. Şimdi burada bütün mal varlığı şeye koyacağız ya. Antalya. Çok büyük kaos hakim ya.
Bu saatte gelmeyin.
Hangi saatte gelecekti ki?
Gece 12.30.
O zaman açık olmuyor ki. Bershka'ya gireceğiz şimdi.
Aa bak sana çok yakışan dene.
Ver deneyeceğim.
<laughs> Ya şaka yapmıştım.
Senin reyon orada.
Al.
Şöyle. Bir gömlek mi baksam ya? Şu güzelmiş. Bu nasıl?
Fazla klasik.
Ne güzel işte.
O siyah güzeldi. Şu.
Değildi. Ben hiç beğenmiyorum. Siyah ben giymem ya. Tamam da yakışır da ben siyah sevmiyorum yani. Aa. Leopar desem bulursan bana da ver. Bacak kadar çocuğa padişahçılık oynatıyorlar. Biz de Toy Shop'a geldik. Böyle prenses bir kız kardeşiniz olduğunda ona şımartacak bir şeyler almanız gerekiyor.
Şimdi.
Kendime de maske aldım. Çünkü ben de prensesim.
Ve herkese böyle bir abi lazım.
Sabit tutarsanız tamamdır. Fişinizi vereceğim.
Tamam. Teşekkürler. Bu vlog da buraya kadardı. Şimdilik bizden bu kadar diyoruz. Yarın yepyeni bir videoyla karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye.